Tebliğ ve davet alanı az önce buyurduğunuz gibi peygamberler üzerinden geliyor. Ama mesela insanlara bunu anlattığımızda onlar peygamberdi, onların göreviydi, onlar yapmalıydı gibi söyleniyor.
Evet. Doğru.
Ama ondan sonraki nesle baktığımız zaman, yani Peygamber Aleyhisselam'la birlikte yaşayan nesle baktığımız zaman sahabe neslinin de çok ciddi manada böyle bir tebliğ ve davet aşkı var. Yani İslam'ı yeryüzünün tamamına yayma aşkı var ki biz bunu şuradan görüyoruz.
Evet.
Adıyaman'da Safvan bin Muattal var, İstanbul'da Ebu Eyyub el Ensari var.
Hı.
Yani düşünün Mekke, Medine neresi, Adıyaman, İstanbul neresi?
Tabii.
Arada kilometrelerce fark var ki o dönemin şartlarıyla bu dönemin şartlarını da belki, bu da ayrı bir soru belki.
Evet.
Yani deve sırtında, at sırtında yürüyerek insanlara İslam'ı ulaştırmak adına Çin'e bile giden sahabi var.
Kesinlikle. Evet, doğru.
Ee, sahabenin böyle güzel örneklikleri var hocam. Yani onlar bunları yapıyorlar. Bir böyle bir sahabeden bize davet aşkı, daveti güzel yapan ya da böyle bir sahabe tablosunda davetle alakalı bir sahabe örneği verebilir misiniz?
Hı. Şöyle söyleyeyim, tabii her biri bir yıldız olan o sahabenin tek birini çıkarmak çok zor. Yani elmaslar içerisinde her biri ayrı ayrı değerli olan şahsiyetler. Allah'ın kendilerinden razı olduğu ikinci bir nesil yok. Allah onlardan razı olsun. Gerçekten bugün model edinmek isteyen sahabeye baksın. Eşsiz bir Kur'an nesliydi kendisi. Ee, Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh eşsiz bir Kur'an nesli e, kitabında bunları ifade ediyor. Onların nasıl bir ahlakta olduğunu, Peygamber aleyhisselama nasıl itaatkar olduğunu, Peygamber aleyhisselamı gerçekten adım adım takip ettiğini bize ifade ediyor. Sahabe-i kiramın e, en büyük davet aşkı beni etkileyen özellikle Habbab bin Eret'ti. Yani bakıyorum davetçi denildiği takdirde, bir muallim ismi söyleyin denildiği takdirde akla ilk gelen kimdir? Musab bin Ümeyr, değil mi? Gerçekten öyleydi. Gerek e, o beli konuşması, gerek gerçekten ahlakı, oturması, kalkması, meseleleri gerçekten iyi fehmedebilmesi ve bunu güzel bir şekilde analiz edip karşı tarafa o merhamet ve gerçekten açık dille aktarması bizim dünyamızda ve İslam aleminde en büyük davetçi muallim olarak görülür. Ama onun arkasındaki gerçekten o davetçiyi bileme, bilmiyoruz. Bir gün bir aynen, aynen öyle.
Mus'ab'ı yetiştirene dikkat çekeceğiz, öyle mi? Aynen, eyvallah.
Bir gün e, Habbab bin Eret biliyorsunuz demircilikle uğraşıyor. Müslüman olmuş, imanını gizliyor. İslam'ın yayıldığı ilk dönemler herkes açık bir şekilde, alani bir şekilde söyleyemiyor. Tabi Habbab bin Eret'in yanına gelen zengin, yakışıklı, gerçekten bir giydiğini bir daha giymeyen, o dönemin en popüler olan, göz önünde olan Musab'ın iman etmesini arzu ediyor. Çünkü ahlaklı bir genç, gerçekten şımarmamış olan bir genç. Onun o iman etmesindeki, istemesindeki arzusu Habbab'ın devamlı gönlündeydi.
Bir gün diyor kendisi Musab geliyor. Ben o gelirken aklımdan şu geçiyor. Geldiği takdirde buna İslam'ı nasıl anlatırım? Anlatacak çok fazla bilgim de yok ama kalbimde öyle bir okyanuslar kopuyor, öyle fırtınalar kopuyordu ki önemli olan o mesajı ona iletmemdi diyor. Geldiğinde diyor farkına varmadan diyor elimde bulunan kızgın demiri tutuyorum ve o kızgın demire elimi basmışım. Musab bana baktı, dedi ki ey Habbab elin yanmıyor mu dediğinde dedim ki ey Musab benim kalbimde yanan yangın daha büyüktür dedim diyor. Nedir senin kalbinde yanan o yangın dediğinde gel seni Muhammed'e götüreyim o sana anlatsın dediğinde Peygamber Aleyhisselam'ın yanına götürdü. Allah'ın Resulü'nün sohbet meclisinde gerçekten oturdu ve daha sonra Allah'ın Resulü elini şöyle göğsüne dayadı. Ondan sonra ona şehadet getirmesini arzu etti. Ve şehadet getirdi ve İslam'ın gerçekten en büyük muallimlerinden ve önderlerinden oldu. Musab'a bakarken Musab'ın Yesrib'i Medine yapması, gerçekten Peygamber Aleyhisselam'ın onun kurmuş olduğu bir devletin başına geçmesi ve onun altında yatan bu mayanın Musab olduğunun aslında da altında Habbab'ı unutmamak gerekiyor.
Eyvallah.
Onun belki bütün ecrine ilk kavuşacak olan kişi de odur.
Daveti konuşuyoruz ya, biz genelde az önce söyledik, işte böyle hocadır, nasihattir, sözdür.
Evet. Evet.
Yani dikkat ettiği, dikkat buyurduğunuz gibi Habbab bin Eret bir demircidir.
Evet.
Ama bir davetçidir ve Mus'ab'ı yetiştiren bir davetçi.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani hani böyle hangi meslek grubunda olursak olalım, yani mutlaka her Müslüman dinini tebliğ etmeli, davet etmeli, davetçi olmalı.
Tabii. Bir, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Ama hani dediğimiz gibi yani farklı alanlar olabilir.
Evet.
Yani herkesin yapacağı iş bu noktada farklı olabilir ama davet sahasında mutlaka herkesin yapabileceği bir iş var yani.
Evet. Kesinlikle.
Ya ben alim değilim, ben davet yapamam gibi bir şey yok.
Kesinlikle. Gibi değil.
Ya da ben işte bir demirci ustasıyım, ben davet yapamam diye bir şey yok herhalde, değil mi?
Kesinlikle değil. Tabii. Kesinlikle. Her birinin kendine ait özelliğiyle, ahlaki özelliğiyle bunu karşı tarafa yansıtması, yani o davet aşkını yüreğinde barındırması lazım. Aynı Habbab gibi. Bu olursa ticarette de olabilir. Zaten birçok mesela Filipinlerin bu anlamda mesela adanın içerisinde bulunan o Müslüman insanların İslam'la tanışması yine Müslüman tüccarlar eliyle olmuştur. Dolayısıyla gerçekten tüccar olan kardeşlerimiz veya esnaf olan kardeş, öğrenci olan kardeşlerimiz üniversitede veya farklı bölümlerde gitmiş olduğu yere uymaktan daha ziyade gittiği yeri İslam'ın nuruyla, İslam'ın gerçekten o ahlaki şeyini büründürürse, o güzel örnekliği de kendi üzerinde yansıtırsa inanıyorum ki o haliyet ruhiyesiyle birçok insanın iman etmesine sebebiyet verecektir. Bu da bir vesile olacaktır. Çünkü insanlar bugün gelip sizin camide ne kadar güzel namaz kılıyor, ben de namaza başlıyorum demez. Sizin namazınızla ilgilenmez. Onlar senin güzel ahlakından etkilenirse İslam'a girer. Bugün belki en büyük sıkıntılardan biri bu. Sokak daveti yaparken bize söylenenlerin en büyük sıkıntısı bu. Yani siz bunları anlatıyorsunuz ama sizin anlatmış olduğunuz şey bize ütopya gibi geliyor.
Gerçekten e, o sahabe hayatı gibi nasıl bir hayat yaşanacak? Bugün ben e, kendini İslam'a nispet eden insanların hayatı gerçekten buna aykırı yaşıyor. Faiz desen faiz var, zina desen zina var, hacca gidiyor geliyor farklı. İslam'ın dışında hareketler yapıyor. Dolayısıyla İslam'a bir tekmede bunlar atıyor. Bu anlamdaki insanlar var. Dolayısıyla senin savunmuş olduğun insanlar nerede diye bir anlamda o e, İslam'ı kötü temsil eden, temsiliyet makamını gerçekten hakkıyla kullanamayan insanların durumundan dolayı birçok insan İslam'dan küsüyor. İslam'a kendiyle arasına mesafe katıyor. Öyleyse dediğiniz gibi her bir insanın bulunmuş olduğu yerde ve makamda ve mevkide bu gerçekten ahlakı güzel bir şekilde yaşaması gerekiyor. Sahabe dedik. Tabi sahabe-i kiram gerçekten Peygamber Aleyhisselam'ın o mükemmel davetini aldıktan sonra gerek Peygamber Efendimiz ailesiyle başlayan, daha sonra işte daveti büyüte büyüte o şekilde savaşlarla veya davetle belli bir yere geldikten ve vefat ettikten sonra, yani görevini bir hakkın yerine getirdikten sonra sahabe-i kiram durmadı. Sahabe-i kiram Peygamber Aleyhisselam Medine'de yaşayıp iman üzere ölen cennete girecektir demesine rağmen sahabe-i kiram tabiri caizse bulunmuş olduğu Medine'yi terk etmiş, Peygamber Aleyhisselam'ın yanında durmak yerine gerekirse giderim o kafirlerin botlarının altında ezilirim ama bu davetin tamamıyla oraya götürülmesi noktasında bir aşkın içerisine girerim diyordu. Onlar sünneti tabiri caizse sadece yemeğin son lokmasını yemek olarak görmüyorlardı. Sahabe-i kiram sadece sünneti bulunmuş olduğu pazarlıkta yapacağı sünnet olarak görmüyordu. Onların en büyük sünnetinin harıl harıl ateşe giden şu insanlara, yani ümmetin kayıp evlatlarına ulaşmak, bu uğurda da gerekirse canını verme cihetiyle dünyanın dört bir tarafına gittiler. Bakıyoruz Halid bin Velid'e, atının sırtına binmiş, kah Sasanilere kah Bizans'a meydan okumuştu. Utbe bin Raş'a bakıyoruz, geliyor denizin oraya kadar daveti ulaştırıyor. Önüne deniz çıkınca ya Rabbi önüme bu deniz çıkmasaydı senin bu davetini ve davanı daha ilerilere götüreceğim diyordu. yetmiş yaşını aşkın Ebu Eyyub el-Ensari de gelmişti, İstanbul surlarına kadar gelmişti. Ümmü Mektum'a bakıyorsun, Şam'a kadar gelmişti, gözleri görmüyor. Evet. Sahabe de yine Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethetmek için sınırlara dayanmış ve orayı fethetmiş ve ondan sonra Müslümanlar Çin Seddi'ne kadar dayanmıştı. Bunların bu kadar içlerinde yanan o iman ateşi, davet aşkı gerçekten hep onları harekete bindiriyordu. Onlar sadece dinin kendisinde vuku bulmasını yeterli görmüyorlardı. Bu bundan mahrum olan, gerçekten bu hazineden, bu mükemmellikten, gerçekten ebedi bir hayattan mahrum olan bu topluma, yani bu dinin kabulünün neleri gerektirdiğini, reddinin ise nelere sebebiyet vereceğini bilmeyen bu ümmülere, bu insanlara bu mesajın aktarılması gerektiğini bir farz olarak, bir vacip olarak gördü sahabe-i kiram. Yani her biri farklı bir alanda gerçekten koşturdu ve bunun mücadelesini verdi.
Evet.
Hmm.